Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Sesim için kusura bakmayın, biraz üşüttüm, o yüzden biraz garip geliyor olabilir. Umarım kulağınızı tırmalamıyordur. iOS on yedi nokta birin ikinci betası dün itibariyle yayınlandı. Sürüm numarası yirmi bir B elli elli altı E olarak listeleniyor. iPhone on beş serisindeki modem yazılımında da bir güncelleme var. bir nokta on bir nokta sıfır sıfır olan modem yazılımı bir nokta on iki nokta sıfıra güncellenmiş durumda. Aranızda beta kullananlar varsa ve bir önceki yazılım sürümü olan bir on bir sıfır sıfırla problem yaşayanlar varsa bu problem elbette wireless bağlantı sorunları olabilir, şebeke problemleri olabilir. Bu yazılımın güncellemesini deneyebilirler. Evet, değişikliklere hızlıca bir bakalım isterseniz. Ses ve dokunuş menüsüne gidiyorum. Zil sesi menüsüne gidiyorum. Biliyorsunuz iOS on yedi yayınlandığında bize birçok yeni zil sesi sunulmuştu. on yedi nokta birin ilk betasıyla birlikte bu zil sesleri maalesef ortadan kaybolmuştu. Bunun sebebi de aslında on yedi nokta birin on yedi yayınlanmadan çok daha önce işlenmeye başlamasıydı. Dolayısıyla bir önceki betada kaybolan zil sesleri tekrar geri geldi. on yedi nokta birin ikinci betasını kullananlar, aranızda beta kullananlar varsa bu yeni zil seslerini tekrar burada görecekler. Benim kullandığım Merkür, oldukça hoş bir ses. Farklı zil sesleri var. Bunlarla ilgili daha önceki videolarımda da yer verdim seslere. Aynı şekilde S M S sesleri de burada. Bu S M S sesleri tabii birçok kişi için problem oldu. Çünkü Instagram bildirimlerinin sesinin değişmesine de neden oldu. O zil sesleri hala burada. Ya Instagram bir güncelleme yayınlayacak ya da siz buradan farklı bir zil sesi seçip kullanmaya devam edeceksiniz. Beta iki aynı zamanda bekleme moduna da bazı yenilikler katıyor. Bekleme moduna girdiğimizde daha önce burada olmayan bir sekme görüyoruz. Bu da ekran sekmesi. Bu ekran sekmesi altında daha önce biliyorsunuz gece modu örneğin. Bir geri gidelim. Buradaki menü altında listeleniyordu. Ancak o şu anda ekran listesinin, ekran sekmesinin altına alındı ve bunun yanında birkaç ekstra seçenek sunuldu bize. Bunlar otomatik olarak ekranı kapanması, yirmi saniye sonra kapanması ya da asla kapanmaması şeklindeki seçenekler. yirmi saniye ve asla seçenekleri zaten oldukça açık sanıyorum. Otomatikte de şöyle bir durum var. iPhone kullanılmıyorsa ve oda karanlıksa o esnada ekran otomatik olarak kendini kapatacak. iPhone on beş serisi biliyorsunuz pil özelliklerine bir takım yenilikler, bir takım seçenekler ekledi. Bunlardan en önemlisi sanıyorum birçok kişi için yüzde seksen sınırıydı. Bununla alakalı bazı şikayetler vardı. yüzde seksen sınırı seçilmesine rağmen telefonun daha fazla doluma izin verdiği yönünde bir şikayet vardı. Apple bu sürümde Beta ikide bunu ortadan kaldırmış. Artık yüzde seksen sınırı seçildiğinde telefonlar yüzde seksenin üzerinde şarj etmeyecekler. Ben şu anda iyileştirilmiş pil şarjını kullanıyorum. Çünkü yüzde seksen sadece pilimi şarj etmek benim işime gelmiyor açıkçası. Mantığıma da biraz ters kalıyor. İyileştirilmiş pil şarjıyla geçen sene oldukça iyi bir deneyim yaşadığımı söyleyebilirim. yüzde doksan beş ile bitirdim bir yılı. Aynı şekilde kullanmaya devam edeceğim ve bir yılın sonunda nereye geldiğimizi göreceğiz. Muhtemelen yüzde seksen sınırını kullanan arkadaşlarla da bir karşılaştırma yapacağız.
Apple Watch dokuzuncu nesil ve Watch Ultra iki kullananlar için hareketler sekmesi altında iki kere dokun Double Tap özelliği menüye eklenmiş. Şu anda ben kullanmıyorum bu seriden herhangi bir saat. O yüzden bende görünmüyor. Ancak beta kullanan ve dokuzuncu nesil saate ya da Watch ikiye sahip olanlar varsa bu özellik şu anda menülerinde görülebilir şekilde bilgileri olsun. Bu özellik biliyorsunuz duyurulmuştu ancak henüz kullanıma sunulmamıştı. Şu anda Apple Watch'unuzun saat uygulamasında hareketler menüsü altında bu sekmeyi görebilmeniz lazım. Geekbench skorlarını merak edenler varsa hemen onlarla ilgili de bilgi vereyim. Ancak ben Geekbench'in beşinci versiyonunu kullanıyorum. beş Pro'sunu kullanıyorum. altıncı nesile bir türlü alışamadım. Hem geçmiş kısmı yok hem de hesaplamaları biraz daha farklı, bilmiyorum. Yani burasıyla farklı sonuçlar veriyor. Ancak ben bunu kullanmaya devam ediyorum şu anda. Geçmiş kısmına gidip işlemciyi seçtiğimde mesela bugün yaptığım testte iki bin yüz altmışa beş bin dokuz yüz altmış iki skorlarını aldığımı görebiliyorsunuz. on beş Pro Max üzerinde elbette. İşlemci testinde ise yirmi bin doksan beş gibi bir skor alıyoruz. Bir karşılaştırma değil elbette ama sadece fikir versin diye söyleyeyim. iPhone on beşte bu skor on üç bin iki yüz doksan iki. Evet, sürümün getirdikleriyle alakalı çok hızlı bir şekilde size bilgi aktarmak istedim. Yenilik oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.